Hapishanedeki mahkumlar bu cips dürüm denilen atıştırmalıktan yiyorlarmış. Tarifi
Nasıl ya? Len son zamanda keşfetimde de çok çıktı. Malzemelerin hepsini aldım. Deniyoruz. Tadını çok merak ediyorum. Hepsi güzel. Şöyle kaslı kollarımla eziyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kıvam hazır. Sıra noodle'da. Bunu da böyle eziyorum. Yapıp, bunu yapıp yiyince böyle bir şey olmayacakmış ya. İçerisine noodle koydum, bir de karıştırıyorum. Ben noodle'ın normal sosunu değil de pul biberini koyacağım. Lan bu pul biber değilmiş, acıymış, koymayacağım bunu. İçerisini ıslatacak kadar sıcak su koyuyorum. Şöyle koydum, şimdi de karıştırıyorum yine. Lan amma uğraştım ya. Videoyu beğenin ve bağlantıyı birkaç kez kopyalayıp yoruma yapıştır. Bir de takip edin lan hala. Şöyle havasını aldım. Havlunun içerisine sarıyorum. Bir on dakika bekliyorum. Şöyle arkadaşlar on dakika bekledim, böyle olmuş. Kaşık yok, çatal yok, elimle tadına bakıyorum. Lan bu çok güzel. Efsane olmuş video.